Merhabalar, Anne İşleri Ev kanalımıza ve mutfağıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün size ev yapımı, benim kendi böyle deneyip ve herkesin beğendiği güzel bir lahmacun içine hazırlamasını göstereceğim. Burada öncelikle şöyle bir 2, 4, 5 soğanım var ama 5'ini kullanmayacağım, 4'ünü kullanacağım. 1 çay kaşığı karabiberim, 5-6 diş sarımsak, şöyle siyah isot biberim, Urfa isot biberi. Burada bir yemek kaşığı dolu dolu, bir yemek kaşığı dolu dolu biber ve domates salçam var. Biber salçam biraz acı benim. Bu lahmacunu biraz acı yapacağım bugün. Acı istemeyenler tatlı salça kullanabilir. Isot da istemezseniz kullanmayabilirsiniz. Isot çok hoş bir aroma ve koku verdiği için ben onu çok seviyorum. Çiğ köftelerde olsun, köfte türü şeylerde ve lahmacunda özellikle kullanıyorum. Burada domatesim yeteri kadar ve bir tane de kapya kırmızı biberim var. Şöyle 5-6 tane de orta boy domatesim diyelim. Ve biraz da tuzumuz var. Şimdi öncelikle rondomuza sarımsaklarımı atıyorum. Soğanlarımı şöyle 4-5 parçaya bölüyorum. Böyle yaptığımız zaman uzun çekmek zorunda kalmıyoruz ve soğanların sulanmasını engellemiş oluyoruz. Hiç sulanmaz. Benim gerçi rondom güzel çekiyor. Fazla sulandırmıyor. Bazıları az da çekilse hemen su kestiriveriyor ama bu güzel çekiyor. O yüzden soğanlarımı böyle birkaç parçaya bölüyorum, atıyorum ve rondomu da çekiyorum. Şöyle direkt çekmeyin, kısa aralıklarla çekin. Soğanlarımız dediğim gibi suya kesmesin. Yeterli bakın. Gördüğünüz gibi bu kıvam çok güzel. Hiç sulanmadı. Bakın çok güzel oldu. Hiç sulanma falan da yapmadı. Harika bir kıvamda şu an soğanım.
Buraya 2,5 tane soğan doğradım şimdi. 4-5 diş sarımsağımı koydum. Ben buraya şöyle 1,5 soğan daha çekeceğim. Bunu yarım kiloda kıymam var çünkü. Kıymamı söylemeyi unuttum. Yarım kiloda kıymaya hazırlıyorum bu içi ben. Şimdi şöyle bakın, bir püf noktası da vermek istiyorum bu arada size. Maydanozlarımı ben yıkadım. Pazardan gelince hep böyle yapıyorum. Yıkıyorum. Sonra şu havlu kağıtların arasına koyuyorum. Temizledikten sonra. Ve dolapta bu uzun süre bu şekilde hiçbir zarar görmeden kalabiliyor. Bu nemli, bakın gördüğünüz gibi, ama maydanozlarımda hiçbir şey yok. Bu ayıklanmış hazır güzel maydanozlarımı önce şöyle koca koca kıyacağım. Bunu da niye kıyıyorum? Rondonun bıçağına dolanmasın diye. Yoksa bıçağa dolanıyor, çekilmesi zor oluyor. Şöyle iri iri kıyıyorum. Bunları da rondoma atıyorum. Yarım soğanımla beraber. Toplamda 3 soğan koymuş oldum içine. Şimdi bunun rahat çekilmesini sağlamak için içine şöyle domatesimi parçalayacağım. Yoksa çok güzel çekilmiyor. Yeterli. Şöyle çekeyim. Hemen kapağımızı kapatalım. Yeterli. Bakın. Bunun kıvamı da çok güzel. Sulu olmadı. Eğer çok sulu olursa, sizinkiler sulu çekiyorsa o zaman bir süzgeçten geçirerekten şimdi kırmızı biberlerimi katıyorum. Bir süzgeçten geçirerekten suyunu alabilirsiniz. Çünkü çok sulu olunca lahmacunlar hamur oluyor. Pek güzel olmuyor. O yüzden Şöyle iri iri parçalamak benim rondom için yeterli oluyor. O yüzden kapağımızı örtelim. Domateslerimizi de çekelim. Bunu da şöyle göstereyim. Bakın iri iri tam kıvamında bir çekilme. Çok hafif sulandı. O suyu da etin yağı alacaktır zaten. Şimdi buraya bir domates daha çekeceğim ben. Şu küçük domatesimi de çekeyim. Tabağımdaki bütün domatesleri çekmiş oluyorum bu şekilde. Şimdi bunun içine salçasını, isotunu, karabiberini ve çok az da şöyle tuzunu atıyorum. Sonra tadına kıvamına bakacağım ayarlarken. Hep birlikte bunları bir çekelim. Bunun çok iyi özleşmesini istediğim için uzun çektim. Şimdi şöyle tepsimizi öne alalım. Biraz ortalığı batırıyoruz ama iş yaparken olacak o kadar. Bakın burada salçayla, domatesle güzelce özleştirdim bunu ben. Şimdi bunu bunun içine koyuyorum. Çok güzel bir kokusu oldu. Isot lahmacuna harika bir koku ve aroma veriyor. Ben çok seviyorum. Yaptığım zaman beğenmeyen de olmadı. Sizlerle ben bu lezzeti de paylaşmak istedim. Şimdi buraya kıymamızı ekleyelim. Bakın şöyle tam 500 gram burası. Bu kıymam iyi gelecek.
Ben bunu iyice karıştırdım, yedirdim. İsterseniz elinizle de yunurabilirsiniz. İster kaşığınızla güzelce harmanlayabilirsiniz. Bir püf noktası daha söylemek istiyorum. Benim kıymam yağlı olduğu için zeytinyağı koymadım. Buna isterseniz yağsız kıymanız olursa eğer az bir şeyde yarım çay bardağı kadar da sızma zeytinyağı koyduğunuz zaman pideniz hem çok güzel kızarmış çıtır çıtır oluyor hem de daha lezzetli de oluyor. Ama ben buna dediğim gibi kıymam yağlı olduğu için koymadım. Bu kadar da yeterli bizim için. Şimdiden yapan yapacak herkesin eline emeğine sağlık diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanallarımı takipte kalın. Hoşça kalın.